Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta muhteşem şekilde gördüğünüz gibi köydeyiz arkadaşlar ve bugün ne yapacağız? Bildiğiniz üzere arkadaşlar portal kurduğumuz anda portalın içinde Nether'a ışınlanabiliyoruz. Ama bugün portalı çalışmaz hale getireceğiz ve portaldan gizli bir kapı yapıp kendimize gizli bir ev yapacağız. <laughs> Portaldan gizli bir kapı yaptığımızda içine girebilmek için arkadaşlar bir yere gizlememiz gerekiyor. O yüzden ilk başta bir tane köyümüzün içinde şöyle hızlıca, evet, bir gizli bir yer bulalım. Aynen. Oo, şurası güzel olabilir. Tamamdır. Şimdi 1, 2, 3 ve 4. Şöyle 1, 2, 2 tane şuraya koyacağız. Bir tane buraya, bir tane buraya. Ve 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi arkadaşlar portalımız hazır ve portalı çalıştırdığımız anda artık portalın içinden ışınlanabiliriz. Işınlanmayı deneyelim bakalım. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar portaldan ışınlanıp hızlı bir şekilde tekrardan şöyle gittiğimiz anda, aynen, portaldan bir ışınlanalım. Ve portalımız çok güzel bir şekilde çalışıyor ve tekrardan kendi dünyamıza gelmeyi başardık. Evet. Şimdi bu portalı çalışmaz hale getireceğiz ve arkadaşlar gizli bir kapıya dönüştüreceğiz ve böylece hızlı bir şekilde artık istediğimiz gibi kullanabileceğiz. Ondan önce ne yapalım? Hızlı bir şekilde şu portalın arka tarafını bir dolduralım. Aynen, şöyle hızlıca birazcık toprak toplamak istiyorum. Evet, toprakları bir toplayalım. Portalın içini tamamen kapatacağız arkadaşlar. Sanki portal dağın içine doğru giriyormuş gibi olsun ve böylece evimizi yapmaya artık başlayabiliriz. Çok iyi. Şimdi 13 tane olduğuna göre şimdi portalın şöyle etrafını kapatmak istiyorum. Aynen, şuraya koyalım. Evet, şöyle dikkat çekmesin. Çok iyi. Bakayım bir, arkası zaten görünmüyor. Yanlardan kapattık. Sadece portalın içinden geçmesi kaldı arkadaşlar. Portalı ilk önce kapıyı yapalım. Daha sonra kırma işlemimiz başlayacak. Bunun için arkadaşlar hızlı bir şekilde ne yapmamız gerekiyor? Kendimizi şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle gelelim. Şurayı saklamamız gerekiyor. Aynen, portalları çalışmaz hale getirmek için ilk başta şu yerin içine gömsek acaba, bir dakika, yerini unutmayalım. Şimdi şu beyaz ağacın köşesi tamamdır. Şuraya koyacağız. Bir tane şundan koyacağız. Evet, üzerine şunu koyacağız. Çok iyi, şunu da kapat gitsin. Evet, şimdi hızlı bir şekilde artık portalımız düzenli oldu mu, kapı oldu mu ona bir bakalım. Evet, daha sonra ev yapması kolay. <laughs> Şimdi hızlı bir şekilde, ooo. Bakın artık portal tamamdır arkadaşlar. Gizli bir kapı oldu. Şurayı açıp içeriye oda yapmaya başlayabiliriz. Aynen, kıralım gitsin.
Şunu kır. Evet, çok güzel arkadaşlar. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde şöyle gelelim buraya doğru. Şurayı da aslında düzenlesek güzel olabilir. Şurayı şöyle hızlı bir şekilde hemen burayı tahtayla bir dolduralım. Aynen, gizli ev yapımı başlasın. Evet, şuraya 2 tane, 3 tane, 4 tane tamamdır. Bunu da koyduk. Toprakları doldurmaya gerek var mı? Aynen, bu tarafı yaptık, burayı da yapalım. Şurayı kapatacağız. Ve artık gördüğünüz gibi portal bir kapı arkadaşlar ve istediğimiz gibi kapatabiliyoruz. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şuraya 1, 2, 3, 4. Olamaz. Ağacımız birazcık daha çevireceğiz. Tamamdır, 16 tane daha. Çok iyi. Muhteşem yaptık bakın. Artık gördüğünüz gibi arkadaşlar uzaktan bakıldığında hiç belli olmuyor. Sadece bir tane portalmış gibi görünüyor arkadaşlar ve içine geldiğimiz anda kapıyı gizlice açınca içinde gizli bir oda çıkıyor ve içeriye artık girebiliyoruz. Çok iyi. Şimdi eşyaları getirip evi yapımına başlayalım. Şuna baksanıza, uzaktan sadece bir portalmış gibi görünüyor. Ama yanına gelip de arkadaşlar şu portalı şöyle açtığımız anda artık tamamdır. Şimdi içeriye hızlı bir şekilde girelim, artık portalın içindeyiz. Kendimize bir ev yapalım ve buraya gizli sığınağımız olsun arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde. Evet, buraya şöyle koyacağız. Şuraya bir tane bunu koyacağız. Çok iyi. Kendimize hemen şöyle arkadaşlar muhteşem bir yer yapmak istiyorum. Aynen, burayı tamamen kullanılabilir hale getireceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde üzerimizdeki malzemelerimizi aldığımız için evimizi yapmaya başlayabiliriz. Şuraya bir tane şu masayı koyalım. Üzerine bir ağaç koyalım arkadaşlar. Şuraya küçük bir tane televizyon koyalım. Aynen, burayı da tamamladık. Şimdi hızlı bir şekilde şurayı yapabiliriz. Bir tane, iki tane şunu koyacağız arkadaşlar hızlı bir şekilde. 2, 3, şöyle bunu koyacağız, 4. Evet, buzdolabı koyacak yer var mı? Şimdi şu dolapları üzerine koyacağız zaten. Bir dakika, şuraya şöyle bunu koyarsak. Çok güzel bir mutfak yapmalıyız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde 1, 2, 3, 4, bir tane şuraya 5, şuraya mutfak için şöyle bunu koyacağız. Evet, tabaklarımızı koyalım. Aynen, başka kaldı mı acaba koyacağımız bir şey? Yemek masası koyalım arkadaşlar. 2, 3 ve 4. Şöyle etrafını böyle dizmeye başlayalım. Mutfağımız şu anda hazır arkadaşlar ve çöp kutusunu evin birazcık dış tarafına koyabiliriz şuraya. Aynen. Çünkü portalın dışına koyarsak ev olduğu belli olabilir arkadaşlar. Dışarıdan bakıldığında portal olarak görünmesini istiyorum. Şimdi bir tane de saatimiz var ve şu çeşmeyi koymayı unuttuk. Aynen, bunu da koyalım.
Mutfak hazır arkadaşlar. Artık gizli sığınağımızda yaşayabiliriz. Banyomuz hazır. Şimdi şuraya bir tane, evet, şöyle hızlıca koltuğumuzu koyarsak. Karşı tarafına arkadaşlar bir tane televizyonumuzu şöyle koyacağız. Aynen, hızlı bir şekilde tamamdır. Bir tane masa koyalım arkadaşlar. Masanın üzerine şunu koyabiliriz. Çok güzel oluyor. Tamamdır. Başka bir şey koyacağımız varsa şurada kitaplıklarımız var. Onları koyacağız. Bir tane şöyle, iki tane. Evet. Burayı da hazırladığımız anda işlem tamamdır. Bir, iki tane masa. Şuraya bir tane akvaryum koyacağız. Burası da hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sığınağımızı tamamen bitirmek üzereyiz ve bir tane de yatak odamız lazım bize. Yatak odası yapacağız. Aynen, içeriği bayağı kırdık zaten. Yatağımızı bir koyalım. Aynen, yatağımızın etrafına dolaplarımızı koyacağız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde bir tane dolap şu köşeye koyabiliriz. Yanına iki tane kitaplıklarımızı şöyle koyalım arkadaşlar. Evet, bir tane de buraya. Çok iyi. Şimdi bir tane şuraya koltuk koyacağız. Evet, lambamızı buraya koyalım. Saati buraya koyduktan sonra arkadaşlar şuraya şöyle 1 ve 2. Ve bir tane de şuraya bunu mutfağa koysak olur. Doğru, burada saatimiz zaten var. Evet, çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde arkadaşlar gizli bir tane portal yaptık ve portalımızı artık eve çevirdik. Etrafı tamamen kapalı ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, hatta daha da dikkat çekmemesi için şu etrafını şöyle doldurmaya başlayabiliriz. Aynen, burayı tamamen doldururuz ve gördüğünüz gibi burası uzaktan köyün içinde bir portalmış gibi görünüyor ama portalın yanına geldiğimiz anda arkadaşlar kapı olarak açılıyor ve artık içine girebiliyoruz. Şimdi özel gizli sığınağımızın arkadaşlar özel eşyalarını koymanın zamanı da geldi. Şuradaki tarlayı tamamen toplarsak şu tohumları ve buğdayları da kendi yerimize stoklamaya başlayabiliriz. Aynen, şu köye zaten yeni tohumlar dikeriz. Evet, oraya sığınağımızı gizli yaptığımızda acil durumlarda sen koyun neden beni takip ediyorsun, al bakalım. Şimdi hızlı bir şekilde şurayı da şöyle toplamaya devam edelim. Bunların hepsini evimize koyacağız. Gizli sığınağımız arkadaşlar. Başka tarla var mı toplamamız gereken, ona bir bakalım hızlıca. Evet, şurada tarlalar var. Oo, patatesimiz yoktu, tamamdır, patates toplayalım. Çok güzel. Köydeki bütün köylüler başka yere gitmiş galiba. Aha, buradalar bakın. Tamamdır, şöyle hızlı bir şekilde şunların hepsini toplarsak arkadaşlar başka tarla kaldı mı? Patatesimiz doldu, havucumuz doldu, tamamdır. Evet, şöyle bir hızlıca toplayalım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hepsini toplamayı başardık. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar başka tarla kalmadı. Gördüğünüz gibi gizli evimize bütün malzemelerimizi getirdik. Bakın, portalımızı gizlice açıp içine girebiliriz. Evet, şimdi hızlıca şu mutfağımızı bir düzenlemeye başlayalım. 1, 2, 3, 4 ve tamamdır. Şimdi bunların içine arkadaşlar şu havuçlarımızı, patateslerimiz şurada kalsın şimdilik. Evet, şunu koyalım gitsin. Şimdi şunların içine havuç, patates tohumları koyalım. Bir dakika. Şuraya tohumları koyalım. Pancarlar. Evet, çok iyi. Şimdi fırınlarımızı koyacağız. Dolabın içine arkadaşlar şuraya tavukları koyalım. Tamamdır. Fırınımız hazır.
Evet, fırınları da şuraya şöyle 1, 2, 3 tane fırın. Dördüncü fırına gerek yok, tamamdır. Şöyle hızlı bir şekilde şunu da. Çok iyi, 64. Şunların içine de kömürleri koyacağız. Pişirme yapmaya çalıştığımız anda olabilir ve oo, şunları bir dizelim bakalım. Yeri kalırsa bir tane daha fırın koyarız. Çok iyi. 1, şuraya 2, 3 ve 4, tamamdır. Şöyle 2 tane daha. Oo, mutfağımız hazır. Artık sığınağımız tamam arkadaşlar. Şu patatesleri buraya koyalım gitsin. Elimizdeki bir tane fırını da arkadaşlar şurada çok güzel bir yer var. Buraya koyacağız. Evet. Gördüğünüz gibi mutfağımız da tamamen hazır oldu. Artık burayı da istediğimiz gibi kullanabiliriz. Buraya halısını koyalım arkadaşlar sadece. Aynen şöyle. Evi tamamen full bitirdik. Şimdi 3 tane buraya şöyle koyabiliriz. 1, 2 ve 3. Oo, bu da bitti. Şimdi şuraya bir tane de halı buraya koyacağız. Evi tamamen bitiriyorum. Hazır mısınız? Aynen, bir tane de buraya halı koyacağız. Oo, burası da bitti. Çok iyi. Bir tane burası kaldı arkadaşlar. Buraya da bir tane şöyle koyduğumuz anda artık evimiz tamamen bitti. Gördüğünüz gibi gizli portalımızdan çıktığımız anda arkadaşlar portalımız açılıyor ve geri kapattığımız anda da işlem tamamdır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde portalı gizli bir eve çevirdik ve artık portalın içinde yaşıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten portalın içinde yaşıyoruz. Portalın içinde muhteşem bir sığınak yaptık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.